Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine robalı bebek yeleklerinde farklı bir ilmek artışı yapacağız arkadaşlar. O sebeple şişime 23 tane ilmek atıp bu şekilde 4 sıra haroşa çalıştıktan sonra arkadaşlar ortadaki bir ilmeğin sağına ve soluna artışlarımızı yaparak inşallah bu modeli de öğrenmiş olacağız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Ben size yine arkadaşlar tek olarak göstereceğim. Biliyorsunuz 4 tane noktada biz bunları yapıyoruz. Birini göstereceğim ki diğer roba ilmek sayılarınızı ayarladıktan sonra bu artışı da yeleklerinizin roba kısmına uygulayabileceksiniz. Şimdi baştaki 6 ilmekle sondaki 6 ilmeği yine kenar pat olarak uygulayıp kalan ilmeklerimizi robamızı çalışacağız inşallah. Hemen başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıp 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ilmeğimi kenar pat olarak düz ördüm. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm arkadaşlar. Yani 11 tane ilmeğimi düz ördüm. Örgümüz hep önden düz ilerleyecek. Arkada ufak bir değişikliğimiz var. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bu ortadaki ilmek her zaman için sabit olacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tekrar doladım. Bütün kalan ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Son ilmek dahil. Son ilmeği düz örmemizin sebebi de burada tırtıklı bir kenar oluşsun ve yeleğimizin kenar patı salmasın diye arkadaşlar daha derli toplu oluyor. Örgümüzün arka tarafında dolamaya kadar, bakın dolamaya kadar ilk 6 ilmeğimi evvela düz örüyorum. Dolamaya kadar, yani burada 5 ilmeğim var. Bunları ters örüyorum. Dolamaya geldim arkadaşlar. Yani artırma noktasına bu ilmeğimi düz. Ortadaki tek ilmeğim vardı. Bunu da düz ve bir sonraki dolamayı da düz örüyorum. Yani ön tarafa haroşa çıkmasını istiyorum. Şimdi terse döndüm tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Kalan 6 ilmeğimi kenar pat olarak değerlendirdiğimiz için bu şekilde düz örüyorum. Birinci sıramız bitti arkadaşlar. Bakın şurada bir üçlü haroşa sıramız çıktı. Yani şurada 3 ilmek üzerine. Biz ortadaki ilmekleri önden arkadan düz öreceğiz ki buraya haroşa desenimiz çıkacak arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafında olduğumuz için artış noktasına kadar hepsini düz örüyorum. Ve artış noktasına geldim. Doladım. 1, 2, 3 ilmek ördüm, doladım. Ve şimdi bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Evet, bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk 6 ilmeğimi düz örüyorum. Dolamaya kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Dolamaya geldim. Bakın artış noktam. Düze çevir döndüm. 2, 3, 4, 5 tane ördüm bu sefer düz ilmek. Şimdi son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Bunları düz örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafına geldim. Bakın arkadaşlar çıkmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar 5 sıra çalışacağız. İlk 2 sırayı çalıştık. 3. sıramıza başlayalım. Yine örgümüzün ön tarafında olduğumuz için artış noktasına kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın düz geldim. Şimdi artış noktasındayım. Doladım. Araya 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm ve tekrar doladım. Kalan ilmeklerimin hepsini düz ördüm. Örgümün arka tarafına geçiyorum. 3. sıramızın arka tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden alıp burayı 6'ya tamamlıyorum. Şimdi dolamaya kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Artış noktası dolamadayım. Burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düz örüyorum. Tekrar son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi terse dönüyorum. Son 6 ilmeğime gelince bunları da düz örüp sıramı, 3. sıramı da bitirmiş oluyorum. Bakın arkadaşlar. Tekrar öndeyiz. 4. sıramızdayız. 5 kere yapacaktık. Bunu hatırlatayım tekrar. Artış noktasına kadar örgümün ön tarafındayım. 4. sıramızı yapıyoruz. Ve geldim. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ördüm. Ve doladım. Kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Örgümün arka tarafından 4. sıramızın arka tarafını nasıl örüyoruz? Evvela 6 tane ilmeğimi düz örüyorum kenar patı olarak. Dolamaya kadar ilmeklerimi ters örüyorum.
Şimdi 1, 2 artış başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz ördükten sonra son 6 ilmeğe kadar ters örüyorum. Ve son 6 ilmeğime gelip ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ilki bitmek üzere. Ve 5. sıramızdayız. Eğer bunu yapmayı planlıyorsanız burada ufak bir detay vereyim arkadaşlar. 20 sıra bir roba artış yapacaksınız. Bakın 1, 2, 3, 4. Ya dörtlü dörtlü veya dörtlü dörtlüden 5 tane veya beşli beşliden 4 tane yapabilirsiniz. Yakalarda bebek robalarında 20, 21, 22, 23, 24 gibi sıralar oluşuyor arkadaşlar. Ona göre siz değerlendirmenizi yaparsınız. İpinizin ve bebeğinizin yaş ve kilo durumuna göre. 5. sıramızdayız ve son sıramız bu kısım için arkadaşlar. Şimdi artış noktasına kadar geliyorum. Bakın artışları şuradan da sayabilirsiniz deliklerden. 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi yapıyoruz. Doladım. Diğer artış noktasına kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, geldim. Doladım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Evet. Örgümüzün artık bu birinci kısım için arkadan son sırası. İlk ilmeğimi örmeden alıp burayı 6'ya tamamlıyorum. Artışa kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Ve araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son dolamayla beraber 11 tane düz ilmeği ördükten sonra terse dönüyorum. Son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Kalan 6 ilmeğimi düz örüp birincisini bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi ikincisini açacağız. İlk ilmeğimi aldım. Örgümü nereye kadar düz öreceğim arkadaşlar? Bakın. Şurada bir tane düz bir ilmeğimiz vardı. Yani bakın şuraya kadar. Buraya kadar ilmeğimi yine düz olarak örüyorum.
Evet, bakın geldim. Bu ilmeğin yine yanından başlıyorum. Bir tane doladım. Bir tane ördüm, bir tane doladım. Şimdi kalan ilmeklerimi arkadaşlar hepsini düz örüyorum. Şimdi bu ikinci kısmın birinci sırasını önden ördük arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şuradaki 5 tane ilmeği artık bakın şurada bir tane artışımız vardı. Bir de burada artışımız vardı. Bunun şurasında bakın şurada 5 tane haroşa ilmeğimiz var. Şu kısımdan gelen şöyle. Bunları örgümüzün arka tarafından artık terse çevireceğiz. Hemen başlayalım. Dikkat etmeniz gereken nokta burası. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp 3, 4, 5, 6. Hemen örgümü terse çevirip bakın artışa kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Ve oradaki 5 haroşa ilmeğimiz artık haroşaya değil terse dönmüş oldu arkadaşlar. Bu noktaya kadar hep düz örmüştük bu kısmı. Şimdi artışa geldim. 1, 2, 3. İkinci artışla beraber 3 düz ördüm. Son 6 ilmeğe kadar ters örüyorum. Bakın ters ilmek sayım arttı. Son 6 ilmeğimi düz örüyorum. Ve sıramı ikinci kısmın birinci sırasını önden arkadan örmüş olup bakın bitirmiş olduk. Buraya ikinci ajurumuzu da açmış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sırayla tekrar başlayalım. Nereye kadar? Artış noktasına kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, bakın buradan daha çok iyi anlayacaksınız. Geldim artış noktasına, doladım. Şimdi araya 1, 2, 3 ilmek ördüm, doladım. Şimdi kalan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve örgümün arka tarafından artış noktasına kadar ilk 6 ilmeğimi düz ördükten sonra evet terse dönüyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Evet, artış noktasındayım. Şimdi 1, ilk artışla beraber sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Şimdi son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüyorum.
<clears throat> Ve son 6 ilmeğime geldim. Bunları düz örüp bu sırayı da bitirmiş oluyoruz. İkinci kısmın ikinci sırasında önden arkadan bakın arkadaşlar tamamlamış olduk. Üçüncü sırayın da başını yapalım. Şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Bir örgümüze bakalım. Evvela artış noktasına kadar geliyorum. Örgümün ön tarafındayım. İkinci dilimimizin üçüncü sırasındayız. Örgümüzün ön tarafındayız ve düz örüyoruz. Ve geldim. Bakın arada 5 tane ilmeğim var. Doladım. 1, 2, 3 ilmek öreyim ki şöyle bir koyalım. Bir bakalım arkadaşlar ne yapıyoruz. Bakın arkadaşlar birincisini bitirmiş olduk. İkincisini de açtık. Üçüncü sıraya başladık. 4'ü ve 5'i tekrar yaptıktan sonra aynı buraya gelip tekrar videomuzu çekeceğiz. Üçüncü kısmı yani üçüncü dilime başlayacağız. Daha sonra üçüncüyü bitirdikten sonra tekrar dördüncüyü yapacağız. Yine bu kısımdan başlayacağız arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi ben 3'e tamamlayayım burayı. Bu 3 dilimi. Tekrar sizinle buluşalım. Evet arkadaşlar bakın ilmek artışımız bu şekilde devam ediyor. Sizin için 3 sıra yani 3 kısım çalıştım. Bunu 5'e tamamladığınız zaman toplamda 25 sıra örmüş olursunuz. Yaklaşık 1,5-2 yaş için rahatlıkla olabilecek bir roba elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bunun bir de bir farklı türü var arkadaşlar. Onu da çalışacağım inşallah sizlerle beraber. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.